Buyurun. Sayın Cumhurbaşkanı, değerli heyet üyeleri, kıymetli basın mensupları, sizleri en kalbi duygularımla, muhabbetle selamlıyorum. Gürcistan Cumhurbaşkanı Sayın Kavelaşvili'ye ülkemize gerçekleştirdiği bu ilk resmi ziyareti vesilesiyle bir kez de sizlerin huzurunda hoş geldiniz diyorum. Türkiye ile Gürcistan komşu olmalarının ötesinde derin tarihi, kültürel ve beşeri bağlarla birbirine bağlı iki stratejik ortaktır. Doğu ile Batı'yı birbirine bağlayan orta koridorun bel kemiğini oluşturan Bakü-Tiflis-Kars Demiryolu projesine ev sahipliği yapıyor, stratejik önemdeki petrol ve doğalgaz hatlarını paylaşıyoruz. Gürcistan aynı zamanda 14 Kasım 1944'teki sürgünle tarihi topraklarından koparılan Ahıska Türklerinin de ana vatanıdır. İşte bu beşeri ve ekonomik temel üzerine bina ettiğimiz görüşmelerimizde münasebetlerimizi daha da derinleştirme irademizi bir kez daha teyit ettik. Bilhassa ticaret ve yatırım ilişkilerimizi halklarımızın refahına katkı sunacak şekilde ilerletmeye devam edeceğiz. Ülkemizin 17 yıldır fasılasız olarak Gürcistan'ın en büyük ticaret ortağı olması, ticari ilişkilerimizin sağlam temeller üzerine kurulu olduğunun açık ispatıdır. Evvelce belirlediğimiz 3 milyar dolar ticaret hedefini geçtiğimiz yıllarda tutturduk. Yeni hedefimiz olan 5 milyar dolara da emin adımlarla ilerliyoruz. Karşılıklı yatırımların teşviki noktasında kararlıyız. Gürcistan'ın sağladığı elverişli ortamın katkısıyla 2000'i aşkın şirketimiz ülkede faaliyet gösteriyor.
Doğrudan Türk yatırımları ise 2,5 milyar dolara yaklaşıyor. Türk müteahhitlik firmaları ise üstlendikleri 5,5 milyar dolar değerinde 300 projeye ek olarak Gürcistan'ın altyapı projelerine yoğun ilgi gösteriyor. Ayrıca kıymetli mevkidaşımla ulaştırma ve lojistik alanlarında yürüttüğümüz ortak projeleri de değerlendirdik. Orta koridorun bel kemiğini teşkil eden Bakü, Tiflis, Kars demiryolu, bu hattın tam kapasite çalışmaya başlaması hepimiz için ehemmiyet arz etmektedir. Ciddi potansiyel arz eden savunma sanayi ve askeri alanda işbirliği konusu da gündemimizin başlıca konuları arasındaydı. Değerli basın mensupları, görüşmelerimizde bölgemizde ve uluslararası arenada olup bütün bu gelişmelere dair fikir teatisinde de bulunduk. Gürcistan'ın toprak bütünlüğüne ve egemenliğine olan sarsılmaz desteğimizi bu vesileyle bir kez daha tekrarlamak istiyorum. Özellikle dış politika ve güvenlik alanlarında Azerbaycan ve Gürcistan'la tesis ettiğimiz üçlü formattaki mekanizmalar vasıtasıyla bölgesel barış ve işbirliğine katkı sunuyoruz. Müteakip Üçlü Dışişleri Bakanları toplantısını yakın dönemde ülkemizin ev sahipliğinde gerçekleştirmeyi planlıyoruz. Meclislerimiz açıldıktan sonra da üçlü parlamento başkanları toplantısını gerçekleştirmeyi öngörüyoruz. Sayın Cumhurbaşkanı ile Karadeniz'in güvenliği, Kafkasya'daki barış süreçleri, Ukrayna'daki savaş ve Gazze'deki insanlık felaketini de ele aldık. Türkiye ve Gürcistan olarak bölgemizde ve ötesinde işbirliği, sulh ve kalkınma için omuz omuza hareket etmeye devam edeceğiz. Bugünkü görüşmelerimizde ortaya koyduğumuz bu vizyon yalnızca bugünü değil, bölgemizdeki geleceği de inşa etme kararlılığımızı gösteriyor. Kıymetli konuklar, konuşmamın başında da vurguladığım üzere bizim için büyük ehemmiyet arz eden Ahıska Türklerinin ana vatanlarına güvenli ve onurlu dönüş sürecine dair beklentilerimizi Sayın Kavelaşvili'ye ilettim.
Bu sürecin sağlıklı bir surette ilerlemesi için Türkiye olarak her türlü desteği vermeye devam edeceğiz. Sözlerime son verirken Türkiye ve Gürcistan arasındaki stratejik ortaklığın halklarımızın iradesiyle daha da güçleneceğine yürekten inandığımı belirtmek istiyorum. Cumhurbaşkanı Sayın Kavelaşvili ve kıymetli heyetine teşekkür ediyor. Dost Gürcistan halkına en samimi selamlarımı iletiyorum. 2026 Dünya Kupası elemeleri kapsamında milli takımlarımız arasında 4 Eylül'de Tiflis'te oynanacak olan maçın halklarımız arasındaki dostane ilişkileri daha da pekiştirmesini temenni ediyorum. Şimdi sözü Sayın Cumhurbaşkanı'na bırakıyorum. Please.
მოგესალმებით ბატონო პრეზიდენტო, პატივცემულო მედიის წარმომადგენლებო, ქალბატონებო და ბატონებო.
İyi akşamlar Sayın Başkan, Sayın basın mensupları.
პირველად ვստუმრობდე მეგობარ თურქეთის რესპუბლიკას, რომელთანაც საქართველოს მტკიცე სტრატეგიული პარტნიორობა და მრავალმხრივი თანამშრომლობა აკავშირებს.
Stratejik ortaklık ve dostluğumuz mevcut Türkiye ile ve sizlere bu en üst düzeyde gerçekleştirdiğimiz toplantıda teşekkürlerimizi sunuyoruz. Gürcistan ve Türkiye Cumhuriyeti arasında bu üst düzey toplantıyı gerçekleştirdik. İşbirliği konularımızı görüştük ve bölgesel, uluslararası konularda gerçekleşen gelişmelerde görüş alışverişlerimizi yaptık ve bu üst düzeyli toplantılardaki dinamiği sürdürmek isteriz. Sayın Cumhurbaşkanı'nı Gürcistan'a da davet ettim ve aynı zamanda bu işbirliğimizi ve en üst düzeydeki işbirliği konseyimizi yakın zamanda gerçekleştirmeyi umduğumuzu ilettik. Türkiye'nin desteği özellikle de toprak bütünlüğü ve egemenliği açısından Gürcistan için son derece önemlidir. Aynı zamanda Gürcistan'ın Avrupa Birliği üyeliği süreci için de Türkiye'nin desteği son derece önemlidir. Sizin şahsi katkınızdan ve desteğinizden dolayı, bu süreçlere yönelik desteğinizden dolayı çok teşekkürlerimi iletiyorum. Nazik misafirperverliğiniz için teşekkür ediyorum. Sizi tekrar Gürcistan'a davet etmek istiyorum. 4 Eylül tarihinde olursa ve Gürcistan-Türkiye milli maçını da izleyebilirseniz eminim çok çok iyi ve harika bir maç olacaktır ve sizin ziyaretiniz 4 Eylül'de çok güzel geçecektir diye umuyorum. Teşekkürler.
Thank you.